Beyefendi saygılar. Hanımefendi iyi günler. Acaba dürbünümün camlarını silmek için cam silinize ödünç alabilir miyim?
Mutfakta olacaktı. Durun ben hemen getireyim.
Çok teşekkürler.
Hayrola İrfan? Böyle sabah sabah takmış takıştırmış sürmüş sürüştürmüş nereye?
Sapanca.
Ne yapacaksınız orada?
Gözlem yapacağız.
Neli yapacaksınız?
Neyi?
Gözlemeyi.
<laughs> Hayır efendim, gözleme değil, gözlem yapacağız. Yani kuşları gözleyeceğiz, kuşları seyredeceğiz anlamında. İhsan Bey, azizim, siz hiç hayatınızda kuş seyrettiniz mi?
Küçükken yarım saatte bir seyrederdim.
Ha, nasıl?
Çalıştığım tamircide guguklu saat vardı.
<laughs> İlahi İhsan Bey, ben onu kastetmiyorum. Hakiki kuşları kastediyorum. Beyefendi, ne kadar heyecanlı bir aktivitedir anlatamam. Şimdi ormanda kuşların bulunduğu yere sessizce sürünerek yaklaşırsınız. Çalıların arkasından böyle pısarsınız ve dürbününüzü açıp sabırla kuşları beklersiniz. Beklersiniz.
İşte.
Hanımefendi yavaş, kuşlar kaçacak. Sabırla beklersiniz beyefendi. Ve nihayet çalıların arkasından... Beyefendi bulabildiniz mi hangi kuş olduğunu?
Erzincan kargası.
İrfan Bey buyurun.
Ha, çok teşekkürler. Eyvah geciktim. Beyefendi Şule ile göl kenarında küçük salaş bir lokantada balık yiyeceğiz. Arkasından da inşallah kuşları seyredeceğiz. Fakat birbirimizin güzelliğine o kadar dalıyoruz ki bazen birbirimizi seyretmekten kuşları unutuyoruz.
İrfan sen acele et. Biraz daha gecikirsen kış gelecek, kuşların hepsi güneye göçecek. Hepsini kaçıracaksın.
Aman yarabbim, yoksa ben lafa daldığımda sonbahar mı geldi beyefendi? Aksi takdirde.
Ah İrfan. Sen keçileri kaçırmışsın. Kuşları kaçırsan ne olacak?